Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey izleyeceğiz. Evet, bir şey. Minecraft İzleyelim. Ama her zamanki gibi Minecraft. Ama <laughs> Bu iskelet mi bu? Böyle yapmayın diyor bence. Allah'ım ya. <laughs> Zümrüt yatağı. <laughs> Ne alacaklar acaba? Oo, ne güzel. Oo, maşallah. Wow. Bu da almak istiyor şu an galiba. Bunlardan hangisini almak istiyorsun diyor galiba. Galiba. Bir iPhone almak. Bir iPhone almak ne hissettirir? Gibi. Bir de buna benzer videolar da gelecek yakında. Kanala abone olup ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Yorumda yapmayı unutmayın. Baktı. Bir tane kalmış. Bunlarda 1000 varmış. 1000 tane zümrüt. Oo. iPhone X. Kesin bir şey olacak. Kırılacak galiba. Oho, bir dişi var. <laughs> Ayva yedi. Allah rahmet eylesin. <laughs> Korktu, kendini öldürdü ya.
Kırıldı diyor. Yardım edecek acaba? Ya da yok. <laughs> O kadar para verdi ya. En azından bir tane var. Aga be, üzüldü. Gidiyorlar. O ödül varmış. iPhone X 64 GB. 92 kesin çıkacak ha. Görüyor. Kızgın mı ya? O ne güzel. <laughs> Nasıl bakıyorlar? 92 çıktı. Nasıl bir şans? Şans. O iPhone ilk aldıkları iPhone almasalar, bunu önce alsalardı harbi zenginlerdi. Mutlu oldu. Yuhu. Wow. Aa, bu iki oldu. Eyvah. <laughs> Rank. Rengunin. Bitti. Aa, bitmemiş. Ha, Diamond X. Şansa.
Wow. Ağaç. Vay canına. Baltayı aldı. Kırıyor. Kırdı. Bir odun. Dın. Çok değerli. Çıkmıyor. Kaldı. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bugünlük bu kadar izleyeceğiz. Çünkü video çok uzun olmasın diye bunun devamı gelecek. İşte mesela ben şimdi durduracağım. Bunun devamını izleyeceğiz. Çünkü bu bayağı uzun. Birazdan kapatacağım. Yani videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlara noob yazın. Noob ve melek. Evet, noob ve melek. Noob. Ağzı nerede bunun? Aga be. Vay canına. Oha. Ya bu daha iyi. Ne diyor bu? Allah Allah. Ya bu ne diyor ya? Kesin bu diyecek ha. Kafayı mı yemiş ya? Ya da tahta istiyor, elmas veriyor. Aga be. Tahta. Onun en sevdiği şey galiba. Tahta. O hediye ediyor galiba. Hediye etmek. Neyse izleyelim bakalım. Bu ne? Oo, burası neresi? Burası neresi ya? Var mı? Ne içiyor ya?
Disco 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 disco. Ne oldu mı? Nereye gidecekler acaba? He. Bir şey yapacaklar. Kötü bir şey. Ha, yeni geldi. Mescid. Oo, vay çakal. Teşekkür ediyor. Çok kötü ya. Kötülük. Nasıl bir kötülük ya? Aha. O ne oluyor ona? Neyse arkadaşlar. Devamını izleyeceğiz. Bölüm 2'de. Neyse görüşürüz.